Hiç milyonlarca dolarlık bir dijital soygunun hikayesini dinlediniz mi? Burası sıradan bir soygun değil, zekanın, teknolojinin ve ihanetin iç içe geçtiği bir macera. iki bin on üç yılının bir gecesinde dijital dünyada inanılmaz bir plan devreye girdi ve tüm dengeleri alt üst etti. İleri teknoloji ve insan zekası birleştiğinde neler olabileceğini görmek ister misiniz? O zaman bu hikayeye hazır olun. Çünkü birazdan anlatacaklarımız sizi ekran başına kilitleyecek. Hedefleri basitti. Dünyanın en büyük kripto para borsalarından birini soymak. Planın ilk adımı hazırlıktı. on beş Mayıs iki bin on üç, bu tarih kripto para borsalarının henüz tam anlamıyla olgunlaşmadığı ve güvenlik açıklarının daha yaygın olduğu bir dönemi temsil eder. Her şey tecrübeli güvenlik uzmanı Alex'in kripto para borsalarındaki bu güvenlik açıklarını fark etmesiyle başladı. Alex eski dostlarından ve yetenekli hackerlardan oluşan bir ekip kurdu. Kriptografi uzmanı Lisa, sosyal mühendislik gurusu Mark ve ağ güvenliği aşığı Sam. Ekip olarak borsanın güvenlik sistemlerini didik didik etti ve zayıf noktaları tespit etti. Lisa karmaşık şifreleme algoritmalarını çözecek yeni bir teknik geliştirdi. Mark, borsa çalışanlarını kandırarak içeriden bilgi topladı. Sam ise borsanın ağına sızıp gerekli erişim izinlerini ele geçirdi. Ve nihayet soygun günü geldi. Ekip planlarını harekete geçirerek borsanın dijital kasasına ulaştı. Soygun sırasında tam beş yüz milyon dolar değerinde kripto para çaldılar. Ancak işler ters gitmeye başladı. Borsanın alarm sistemi devreye girdi ve ekip anında takibe alındı. Alex ve ekibi hem dijital hem de fiziksel alemde kaçmak zorunda kaldı. Kaçış ve saklanma oyunu başladı. Ekip çaldıkları kripto paraları güvenli bir şekilde aktarırken uluslararası güvenlik güçleri peşlerine düştü. Alex eski bağlantılarını kullanarak ekibi gizlemeye çalıştı. Çaldıkları parayı takip edilemez kılmak için farklı kripto cüzdanlarına ve anonim hesaplara dağıttılar. Fakat içlerinden biri ihanet etti. Artık hem güvenlik güçlerinden hem de hain ekip üyesinden kaçmak zorundaydılar. Sonunda ekip ihanet eden üyeyi bulup yüzleşti. Bu hain kripto paraların izini sürmek için güvenlik güçleriyle işbirliği yapmıştı. Alex ve ekibi zekalarını kullanarak kripto paraları güvenli bir şekilde aktarmayı başardılar ve hain üyeyi etkisiz hale getirdiler. Fakat güvenlik güçleri hala peşlerindeydi. Ekip işlerin en üzücü tarafına gelmişti. Milyonlarca paraları vardı ama hayatlarının sonuna kadar kaçak bir mahkum gibi yaşamak zorunda kaldılar. Şaşırtıcı bir şekilde bunu başardılar. O tarihten bu yana akıbetleri bilinmiyor. Belki yüzlerini, belki kimliklerini değiştirdiler, bilinmez. Peki sizce şu an onca büyük para sayesinde özgürler mi?
Ya da şöyle dersek yanlış olmaz galiba. Çalınan parayla özgürlük satın alınmaz, sadece daha büyük zincirler örülür. Bu ve benzeri videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve değerli görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.